Sosyal amaçlı bir harcama yapamazsınız. Çünkü iktisadi işletmelerin amacı kar etmektir ve ticaret yapmaktır. Dolayısıyla e, ve dediğim gibi e, şeyde ne işler yapacağınızı tek tek yazıyorsunuz. Ticari hayatın içinde de sosyal işler yapabilir diye bir olay yok. Olay sadece e, gelirin maliyetlerin üzerinde tutarak kar etmek üzerine kuruludur ticari işletmelerde. İktisadi işletmede bir ticari işletmedir. Dolayısıyla ha, derneğin parası yok, ticari işletmenin parası var. E, güzel bir karar alırsınız. Kar payı olarak aktarırsınız. Dernek oradan e, kaynak elde etmiş olur. Siz stopajını keser yatırırsınız. Yani gerekli vergilerini öder. Kaynağı dev, e, derneğe, bağlı olduğu derneğe ki zaten ona aittir ama resmi olarak aktarılmış olması gerekir. Oradan derneğe kaynak yaratarak dernek amacına yönelik hareket eder.
Teşekkür ederim.